UEFA Şampiyonlar Ligi 2024-2025 sezonu son 16 turu futbol severlere unutulmaz anlar yaşattı. İşte bu turdaki eşleşmelerin sonuçları: Aston Villa, Club Brugge. Aston Villa ilk maçta Club Brugge'ü 3-1 yendi. İkinci maçta da 3-0'lık net bir galibiyet alarak toplamda 6-1'lik skorla çeyrek finale adını yazdırdı. Bu başarı Aston Villa'nın Avrupa'daki iddiasını ortaya koyuyor. Real Madrid, Atletico Madrid Madrid derbisi büyük bir heyecana sahne oldu. Maç 0-1'lik skorlarla tamamlandı ve uzatmalara gidildi. Penaltı atışlarında Real Madrid, Atletico Madrid'i 4-2 yenerek çeyrek finale yükseldi. Bu sonuç Real Madrid'in turnuvadaki tecrübesini bir kez daha gösterdi. Arsenal, PSV Eindhoven. Arsenal ilk maçta PSV'yi 7-1 gibi farklı bir skorla mağlup etti. İkinci maçta 2-2 berabere kalarak toplamda 9-3'lük skorla çeyrek finale yükseldi. Bu performans Arsenal'in hücum gücünü ve turnuvadaki iddiasını ortaya koyuyor. Borussia Dortmund, Lille. Borussia Dortmund, Lille ile oynadığı iki maç sonunda toplamda 3-2'lik skorla çeyrek finale yükseldi. Bu sonuç Dortmund'un zorlu rakibi karşısında gösterdiği direnci ortaya koyuyor. Sonuç olarak çeyrek finale yükselen takımlar: Paris Saint-Germain, Aston Villa, Real Madrid, Arsenal, Barcelona, Borussia Dortmund, Bayern Münih ve Inter Milan oldu. Bu takımlar Avrupa'nın en prestijli kupası için mücadelelerine devam edecekler. Video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. YouTube.